Şimdi bir şeyden bahsetmek istiyorum. Korelasyonlardan. Hani nasıl yapılıyor? Biraz ondan bahsedeyim. Şimdi bu bankaların korelasyonuna bakalım beraber. Önce şurayı bir 4 büyük banka yapayım. Yani şöyle yapalım. Biri endeks olsun. Şu endeks. Bu arada şunu nasıl siliyoruz? Ha, şuradan siliyorum. Bu Akbank, şu Yapı Kredi Bankası, diğeri de İşçi TR olsun. Şimdi garantiye almıyorum. İşçiyi de şuradan siliyorum. Şimdi bunların beraber korelasyonlarını inceleyelim. Hem nasıl incelendiğini görün. İlk başta şöyle yapalım. Hepsini bir uzaklaştırayım. Şimdi bakın, endeksin zirve şurası değil mi? Endeks zirveyi geçmiş. Sonra zirveye yakın bir bölgede seyrediyor. Hatta bunu çizgi şeklinde göstereyim, daha şey olsun. Şu en son kaldığı yeri kırmızı kalın. Şimdi bu endeks. Şimdi bunları şeye de atalım. Akbank, Yapı Kredi. Biraz daha yaklaştırıyorum bu bölgeye. Bu da Türkiye İş Bankası. Şimdi bakın. İlginç şeyler göstereceğim. Şimdi Akbank ve Yapı Kredi Bankası şuradaki desteği, direnci geçmiş endeks gibi. Gördünüz mü? Sonra geri düşmüşler. Normal endekse paralel. Yani şöyle olsun da endeks direnç destek üstünde de bunlar bir tık daha düşmüş. Yalnız bak İş Bankası. İş Bankası direnci geçemediği için sert satış yemiş. Bak şuradaki range'e bak. Şuradaki range. Şimdi bunu kırmızı yapayım. Hep kırmızı oldu da. Şimdi bak, endeksteki range nerede? İş Bankası'ndaki range nerede? Endeksteki range burada, gördün mü? Bak daha burası range'e gelmemiş. Burası range'i de kırmış. Yani buradan çıkan sonuç şu. Eğer endeks dönerse Akbank ve Yapı Kredi Bankası güçlü döner. İşçi geride kalabilir. Yani şunu demek istiyorum. Endekse göre İşçi zayıf seyrediyor. Akbank ve Yapı Kredi paralel diyebiliriz endekse göre. Mesela Akbank'taki range neresi?
Şurası. Bak o da hala range'e gelmemiş. Yapıdaki range yapıda tam belli değil ama yani onu şuradan da anlıyoruz. Bak buradaki desteği direnci geçmiş, direnci geçmiş, direnci geçememiş. O yüzden zaten düşerken de sert düşüyor. Örnek veriyorum. Short açacağın zaman İşçi olabilir. Zayıf. Çünkü niye endeks tepki verse bile İşçi daha az tepki verir. Hani en azından short pozisyonunu taşıyabilir vade olarak. Ama long açacağın zaman İşçiye long açarsan hani orası tartışılır. Çünkü Akbank ve Yapı'nın longa dönme olasılığı daha yüksek. Mesela Garanti Bankası'na bakalım. Garanti Bankası da aynı bak. Hatta Garanti Bankası dönmüş yani. Nasıl bir şey olmuş ya? Garanti Bankası endeksi tam şey yani. Çünkü endekste kafa kafaya bak. O da destek tutunmuş. Hatta endeks kırmızıyken o yeşil yani. Garanti en önden şey yapan ki zaten adam zirveye de yakın seyrediyor. Yani korelasyonu bankalardan mesela Ereğli Kardemir korelasyonuna bakalım endeksle. Şu Ereğli, şu Kardemir, şu da endeksin günlük grafiği. Bu ne? İş Bankası. Bununla işim yok. Şimdi şu Ereğli, şu. Şimdi bak Kardemir geriye alıyorum. Şimdi endeks ne dedik? Direncin üstüne atıyor, geri geliyor. Şimdi Ereğli direncin üstüne atamıyor. Atar gibi yapıp geri geliyor. Kardemir'e bak. Bak şurayı aldım hatta. Normalde şurası. Adam nasıl gidiyor? Ya buradan çıkan sonuç şu. Eğer ikisi düştüğü zaman hangisini alayım noktasında tercih yapacağın zaman bu korelasyonlar sana yardımcı olur. Burada Kardemir'de düşüşler, dönüşleri sert olur yani. Ama Ereğli'ninki bir tık zayıf olur. Yani burada Ereğli Kardemir'de mesela short açacağın zaman Ereğli'ye short açmak mantıklı. Kardemir tehlikeli çünkü Kardemir endeks en ufak bir dönüşte hani basıp gidecek. Ama long açacağın zaman da Kardemir endekse göre de güçlü olduğu için Kardemir denenebilir korelasyonda. Geri kalmışlık olayları falan var ya da işte geride kalan daha hızlı gider. Mesela Yapı Kredi'de de O tarz şeyler var ama mesela bunu nerede yaparsın? Örnek endeks şu an dirençte. Short açacağım ben. Ereğli mi Kardemir mi? Ya Ereğli'de short açmak mantıklı. İş Bankası'nda short açmak mantıklı. Ama gidip mesela hani Akbank ve Yapı Kredi'de short açmak çok tehlikeli. Çünkü endeks dediğim gibi en ufak toparlamada bunlar yükseleceği için, işçiye göre daha hızlı yükseleceği için senin short stop'unu patlatabilir. Yani bu da aklımızda bulunsun. Hani güzel bir bilgi olduğunu düşünüyorum. Hani korelasyonda kendim hani deniyorum. Başka hisselerde de size de tavsiye ederim. Sektör sektör hangi hissenin güçlü, hangi hissenin zayıf olduğunu bulabilirsiniz.